Türkiye Gazeteciler Sendikası Eskişehir İl Temsilciliği tarafından 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle gazetecilerin katılımı ile bir program düzenlendi. Türkiye Gazeteciler Federasyonu ve Eskişehir Gazeteciler Cemiyet Başkanı Yılmaz Karaca, Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Başkanı Gökhan Durmuş, Türkiye Spor Yazarları Derneği Şube Başkanı Sadi Seda, TGS Eskişehir İl Temsilcisi Şenay Bilik Yıldırım'la çok sayıda gazetecinin katıldığı kahvaltı programında Şirin Payzın meslektaşları ile sohbet etti.
Ana akım medyayı, Türkiye'nin ulusal kanallarını, ulusal gazetelerini besleyen damarlar yerel gazeteciliktir. Bu her zaman oldu ve Türkiye'de de güçlü bir geçmişi var yerel basının. Şimdi mevcut iktidar döneminde tabii ki bütün bu sansür, bastırma, yıldırma maalesef yerel basına da uygulandı. Çoğu zaman biliyorum ki yerel basında çalışan arkadaşlarımız yaptıkları haberler yüzünden baskılara uğruyorlar, tehditlerle karşılaşıyorlar ve gerek iktidara yakın yerel yöneticilerin ya da o oradaki iş insanlarının tehditleri altında kimi zaman mesleklerini icra ediyorlar. Ama bir şekilde hala yerel basın yaşıyor. Bir kere öncelikle bugün yerel basında çalışan meslektaşlarımızı bir kere daha çok kutlamak istiyorum. Çok değerli iş yapıyorlar.
Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Başkanı Gökhan Durmuş da programla alakalı şunları söyledi.
1962 yılında basın bayramı olarak, gazetecilerin bayramı olarak ilan edildi. Ama çok sürmedi. 72 yılında Çalışan Gazeteciler Günü'ne döndürüldü. Sadece 9 yıllık bir bayram serüveni var. Arkasından geldiğimiz bugünkü süreç içerisinde yaklaşık 50 yılın arkasından artık Gazeteciler Günü demek de zor hale geldi. Çünkü gazeteciler çalışamıyorlar. Gazetecilik alanında işsizlik %25'lerin üzerinde. Güvencesiz çalışma, sendikasız çalışma neredeyse %90'lara varıyor. Dolayısıyla gazeteciler için 10 Ocak bir çalışan gazeteciler günü olmanın ötesinde bir mücadele günü sadece. Tabii ki bizler de 10 Ocağı kutlamak istiyoruz. Tabii ki bayram yapmak istiyoruz. Ama bunu yapabilmek için, gazetecilerin 10 Ocağı bir bayram olarak görebilmeleri için güvenceli çalışmaları, sendikalı çalışmaları, iş ve gelecek korkusundan uzak çalışmaları gerekiyor. Bu da ancak sendikayla mümkün. Bunu sağladığımız koşullarda biz de tabii ki elbette sokaklara çıkıp bayram havasında, şenlik havasında 10 Ocağı kutlamak istiyoruz.